YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sanica Kombi E08 hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Bu aslında su basıncının düşük olduğunu bizlere belirten bir hata mesajıdır. Burada su basıncını kontrol etmeniz gerekiyor. Göstergeye bakın. Özellikle 0.9'un aşağısına da düşmüşse su eklemeniz gerekecektir. Bunu da tabii ki kendiniz vana yardımıyla gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada önemli olan unsur genel itibariyle 1.3, 1.4'e çıkardığınızda E08 hatası artık kurtulmuş olacaksınız. Ama hala bunu ekranda görmeye devam ediyorsanız Sanica Kombi yetkili servislerini çağırmanız gerekebilir. Belki başka bir sorun vardır ve bu düşük su basıncı olarak karşımıza geliyordur. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.